Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber minişimi, misketimi ve popitlerimi tanıtıyorum. Neyse başlayalım. İlk önce minişlerimden. Sahte olan bir minişim. Orijinal olan bir minişim. Burada ses var bunun, bakın. Sıra misketimde. Misketim böyle sarı kırmızılı, aynı Galatasaray gibi. Neyse ben onu gelip alayım. Ah, düşürdüm. Ah, neyse ben onu yerine neyse. Sıra popitimde. Böyle bir yeşil bir popitim var. Böyle bir mavi bir popitim var. Böyle bir beyaz popitim var. Böyle bir üç renkli sarı, mavi, pembe renkli bir popitim var. Burada bunun sesi çok güzel. Böyle bir Simple Dimple'ım, e, çarklı Simple Dimple'ım var. Şöyle biraz oynayayım. Bunu çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar şu miniş, bu miniş mıknatısı altında şöyle mıknatısı var. Bakın yapışıyor. Bir dakika. Bakın şöyle yapışabiliyor, mıknatısı var. Bu kadarlıktı. Diğer videolarımda görüşürüz. İnşallah kanalım daha çok büyür böyle. Neyse bay bay. Ama bay bay demeden önce yerleştirmiş. Bay bay.